Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bobby kolları göstereceğim. Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi o zaman hemen geçelim. İlk şuradan şu şeyi yapalım da. Arkadaşlar bakın. Şimdi benim toprak kollarım var. Ama ben Bobby değilim. Görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar bir de şöyle göstereyim size. Bakın. Ama arkadaşlar karakteriniz komple kalıyor yani, çıkartamıyorsunuz. Bakın Borolo'yu da taktım bunu. Borolo normalde öyle değildi. Bakın. Bakın arkadaşlar. Böyle de var. Yorumlarda belirtin arkadaşlar bunun kodunu versem mi vermesem mi diye. Şunu da göstereyim arkadaşlar size. Bu Bobby zaten vardı. Nerede o? Arkadaşlar bakın. Bu adamın da toprak kolları var. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar bunları bazıları yapmıştır, biliyordur. Arkadaşlar bunların kodunu veririm. Ama abone olun arkadaşlar. Abone olmanız yeterlidir. Sence bunun kodunu versem mi vermesem mi? Mutlaka bunu yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar şu çok iyi olmaz mı? Bir dakika. Ama bakın. Şu kaldı bir de son bir. Nerede? Oo, hadi ya abi, bunu da hemen bulayım da videoyu kapatayım ya. Arkadaşlar bakın, küçük TRMC. <laughs> Şimdi yeni aldım. Aha. Arkadaşlar bakın, böyle bir şey de yaptım kendime ama bunun gözü parlamıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunun maskesini de yapacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Yorumlarda mutlaka belirtin arkadaşlar bunların kodunu vereyim mi vermeyeyim mi? Arkadaşlar kodları çok kısa. Mesela diyeyim bakın. Bir şey yapacağım ama bu onun kodu değil bakın. Slash koyacağım. Mesela bakın. Arkadaşlar kod bu değil. Ha, yanlış yazmışım, bir dakika. Abi ne summon. Arkadaşlar. Ya abi ben niye buradan yazıyorum, kafayı mı yedim? Arkadaşlar bak, kodu bu. Ama arkadaşlar yanlış söyledim ya. Kodu bu değil arkadaşlar. Şimdi hemen yazmayın da. Arkadaşlar kopyalayabilirsiniz. Arkadaşlar bu onun kodu değil arkadaşlar. Bunu ben size söyleyeyim. Arkadaşlar sadece buraya kadar. Bakayım dur birkaç. Arkadaşlar bu slash'ı da sayıyoruz.
Arkadaşlar 21 mi 20 ney? Arkadaşlar işte kodu bu kadar. Ama arkadaşlar kodu bu değil. Bu sadece şimşek kodu. Yani daha böyle bir şey bulamadık. Biz de böyle yaptık. Arkadaşlar kodu bu değil, yani tekrar söyleyeyim. Kod bu değil. Sadece buraya bu kadar. Bak. Bu şimşeği çarpıyor arkadaşlar. Mesela bir dakika. Arkadaşlar size şunu göstereyim. Ana la. Ana yanlış mı yazdık? Ya, aga bu ne? Bir dakika. Abi bu neydi ya? Arkadaşlar yakında size yatma kodu da vereceğim, merak etmeyin. Sadece abone olmanız yeterli. Yorum da yapın arkadaşlar. Bu yeterli arkadaşlar. Arkadaşlar ben daha bir şey diyemeyeceğim yani. Video yani bir tane video çekmiştim, 20 dakikalıktı. Şu olmadı, ben de sildim. Arkadaşlar sizden tek istediğim şey şu alttaki abone ol butonuna basmanız. Arkadaşlar bunu yazarsanız yorumlarda da belirtin arkadaşlar. Buna kodunu vereyim mi vermeyeyim mi diye. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.